Tüpün birini kesikler herhalde.
Değirmende, bizim değirmende yemek yiyek dedik. Sofra serak dedik. Dutların dibi baba sırt tavuk boku.
Tavuk bokundan geçilmiyor.
Ulan şuraya serak derken tavuk boku, buraya serak derken bizim Mustafa rahmetlik de var. İncik Allah rahmet eyle, mekanı cennet olsun hepsinin.
Vay Allah rahmet eylesin.
O da var. Yemek yiyek ya burada tavuk boku var deyince ya dedi incik ama Bahadır'dan neden dolu adam var belli küllü.
Yabancı.
Ulan tavuğun boku pis mi ya dedi.
He.
Baba pis de tavuk bokundan pis olur. Baba pis de bizim avratlar niye bana yediriyor ya dedi.
Ha.
Çorbanın, çorbanın içinden çıkıyor dedi.
Ama.
Ye, ye, yumurtasını yiyin de boku pis mi diyorlar bizim avratlar bana yediriyor dedi.
Kız Aslı nerede? Öyle değil kendi işte.
Ha,
Bana,
Yok.
abartıyor.
bizim avratlar diyor bana yediriyor diyor.
He.
<laughs> Ya.
<laughs> Millet güle güle.
Aynı oranın lafı işte, oran değil işte.
Anam ben de inandım ne kadar içine düşükmüş.
Ondan sonra neydi o bura?
Yok yok Aslı yok, kendi değil onu.
Bir daha var bir daha.
Püsü mü?
Bak Emrah'ın bilmediği yok.
Kırlıyıcık yağ yiyor o da.
Püsü düşük süde.
Yemek tuzlu olunca bir şey getirip soğuyor.
Anca anca bunu Ali, Ali mi yer diyor.
Ha, sarımsak dövme işi mi?
Bir teneke yağı.
Yok şey...
Bağla sarımsak dövme işi mi yoksa?
Avrat arada şimdi eskiden bir olan ben çocuğum
He.
Sarımsak dövme işi mi eşkili kötüye?
bileyim. Ne kadar herkes
Yok.
Bilmiyorum da.
Ya adamlar yemek yer diye incik öyle
malcıydı yani. Herkesin yine davarı vardı.
Ha.
demiş.
Şimdi merme birbirine yoğurt vermediği gibi katı dahi zor verirlerdi ya.
Adamlara gel yemek.
Neden bilmiyorum ben.
<laughs>
Allah Allah.
Katı alamazdım yani.
Vay.
Ya herif kalınçı da avradın birisi
Bir, bir de ha
Onu Ali
sarımsak.
tavuğun bokunun üstünde bana namaz kıldırıyor bizim avratlar dedi ha.
Bak.
Bir de. <laughs> bir,
Avrat
Ya.
bir
eşkili
Adamlar yemek yememiş herhalde.
gülecek adamıydık ya Allah rahmet eylesin.
eşkili kötüye geveleyip geveleyip tükürü veriyormuş kazanın başında avrat sarımsak.
Ha.
Onu dedem anlatırdı.
Ee bre hatun
He.
Onu babam rahmetli laf veren be.
sen ne temiz ama bu diyor ya bizim oradalar gel yiyip osuruyordu içine diyor.
Yok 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 dedem dedem.
Yok yok, o yukarıda bir yerde derdi.
Babam anlatırdı onu.
Dedem diyor bunu.
Yukarı yayla tarafında bir yere gittim, orada gördüm derdi, öyle laf verirdi.
He he öyle dedi kayınbaba da yaptırdı.
Avrat
Sen ne sen ne temizmişsin demiş. Bizim orada avratlar yiyip içine osuruyor bunu.
<laughs>
Biz bu pekeşeliği boş almadık.
He.
Demiş abi.
Paketeli
Doğru düzgün.
Pe pakeşe
boş almadık diye.
Emrah. Şunu doğru düzgün anlat hele bir.
derlermiş arada.
Yok bunu anlatmasın ya.
Vay ne var ki?
Yok yok ulan.
Neyi?
Yok bir anlatma.
Boş dur kaybatın yerine Mesela
Ya da öyle demiş ya. Biz bu
Baba neyi kaybatalı
sapan kaybatın yerine.
pekeşeliği boş almadık demiş.
çıkına?
Niyesin?
He.
Allah rahmet eylesin. Hepsinin mekanı cennet olsun.
Amin.
Boşa almadık paketeli
Gel.
Hiçbirini de kötülemem ben.
Halil Bey mi duyuyor onu?
En birinci adamı da hepsi.
İlk duyuyor.
Şimdiki adamlar
Sen bunu
Ver derdi dedem.
Deneşerlere git eski büyük adamı tutar mı?
aklında tut da Yıldız ablaya diyeyim ben.
Ben unuturum. Nerede?
Cevizgil'e git büyük adam,
Ben unutmam.
Sen tut.
Hasankaya'ya git büyük adam, İnciklere git büyük adam
Ver
Anlattırma.
Hiçbir yerde
tutar
derdi dedem
tutmaz.
mı?
onu, ver.
Hiçbir yerde tutmaz ama o.
Ben emmim, dedemin sadece bir yere sabah namazı varmış da o çorbadan ben de içeceksem onun otu pişmedi demiş.
Hiçbir yerde tut. Senin burada tutar mı?
Ben onu bileyim bir.
He, o, o Fatma anası mı ne?
<laughs> Kız alası.
Kim, kim olduğunu bilmiyorum ben.
Ne? O mu biraz?